Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte deney videosu çekeceğiz arkadaşlar. Malzememiz burada. Binlerce şey çekeceğiz, böyle deney yapacağız. Burada kaplarımız var. Bu kaplar yaptığımız deneye dökeceğiz arkadaşlar. Malzemelerimiz burada. Bir sabun, yarım kilo, yarım azıcığı çay ve eşit miktarda çayla eşit miktarda su ve bir de kaşık. Arkadaşlar ilk önce suyu azıcık dökeceğim. Tabii şu öbür yapacağımız deneylerin kaplarını bir kenara alalım. Yeterli. Arkadaşlar şu miktarda su koydum. Biraz çay. Bir damla. Vay canına. Arkadaşlar ilginç bir renk oluştu. Kırmızı bir çay. Sabun ekleyelim. Yeterli. Ve şimdi karıştıralım. Bakalım nasıl olacak. Açıkçası ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. Aslında ilk defa deney yapmıyorum. Annem ne zaman çay yapsa ben bazen deney merakını merak saklıyorum arkadaşlar. Yeterli. Arkadaşlar siyah mı desem bordo mu desem bilemedim. Değişik bir renk oldu. Bu renk hangisi baba?
Bakalım. Kahverengi gibi bir renk.
Tamam. İkinci deneyimize geçelim. Bu sefer sadece şey yapacağım arkadaşlar. Bir saniye görürsünüz. Tamam.
Balkon koktu ya. Ay.
Tamam. Şimdi dur biraz daha çay koyalım. Pek olmadı. Vay canına. Siyah bir renk oluştu sanki, değil mi baba?
Evet.
Bu ne? Bu deneyimiz de başarıyla sonuçlandı arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar neden maske falan takmıyorsunuz dediğinizde onu da şöyle açıklayayım size. Benim deneylerim çayla ilgili olduğu için patlamaz, bir şey olmaz. O yüzden maske takmıyorum arkadaşlar. Maske dediğim böyle profesörlerin taktığı bir gözlük oluyor ya arkadaşlar. Ondan bahsediyorum. Azıcık su. En son en sonunda en son deneyimizde arkadaşlar, yani bu küvette yaptığımız deneyi yaptığımız deneylerle birleştireceğiz. Azıcık bundan, azıcık bundan, azıcık bundan dökeceğiz arkadaşlar. İlginç bir deney olacak. Biraz fazla mı kattım ne? Ana dur. Şunu karıştırmadıydık herhalde. Karıştırdık. Tamam. Azıcık sabun yeterli. Şimdi karıştırmaya başlayabiliriz. Kırmızı mı oldu sanki? Biraz kırmızıya benzedi. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet, benziyor.
Şimdi geldik günün son